Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalı kurmaktaki amacımız ne?
Her
Özel gereksinimli bir çocuk olan oğlum Mustafa'nın hayatını 9 senedir birlikte geçirdiğimiz eğitim serüvenimiz, hastane serüvenimiz, yaşadığımız sıkıntılar, fizik tedavi sürecimiz, edindiğimiz bilgiler ve deneyimleri sizlerle paylaşmak, özel gereksinimli çocuklara faydalı olmak, aynı zamanda da kendi hayatımızdan gezi, eğlence ve vlog tarzında bir kanal oluşturmaktı.
neredeyim?
Bu kanalda neler yapacağız? Özellikle altını vurgulamak istiyorum. Özel gereksinimli çocuklar için eğitim, gezi ve eğlence. Mustafa 9 yaşında ve serebral palsili. Genel olarak vücudunda denge sorunu var, yürüme sorunu var. Mustafa ile ilgili kullandığımız fizik tedavi cihazlarımızı ve tedavi sürecimiz hakkında bu kanalda görüntülerimiz, bilgilerimiz, yaşadığımız süreç hakkında kesitler olacak. Tanışacağız. Evet, şu anda tanıştık. Ben Nuray Mercan, oğlum Mustafa Salim Mercan.
Marca. Marca.
Ankara'da ikamet ediyoruz ve özel gereksinimli bir çocuk olan Mustafa'nın annesiyiz. Onunla birlikte size faydalı olmaya, sizinle hayatımızı paylaşmaya, özel gereksinimli çocuklara ışık olmaya çalışacağız.
Hiçbir yerdeyiz.
Peki bu kanalda sadece gezilerimiz, Mustafa'nın hayatı mı tanıtılacak? Tabii ki hayır.
Hayır anne.
Serebral palsi, otizm, Down sendromu ve disleksi, mental retardasyon gibi bizim çocuklarımızı içine alan konuşma ve ses çalışmalarımızı özel gereksinimli çocuklarda nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Mustafa 9 yaşında ama hayatının yaklaşık 4-5 senesi kesinlikle ses, konuşma ve algı sorunuyla doluydu. Biz çok zorlandık. Bu yüzden fizik tedavimizde daha sonra bütün çalışmalarımızda hep geride kaldık. Bunun için biz Mustafa'da kelime hazinemizi nasıl geliştirdik? Kendi denediğimiz yöntemleri ve çalışmaları sizlere sunacağız. Ve bu çocuklarda diğer çocuklara göre olan öğrenme farklılıkları neler? Kendi gözlemlerimiz, deneyimlerimiz, eğitimcilerimizden aldığımız şeyler, okulda öğrendiğimiz şeylerle bizim en çok faydalandığımız planlanmayan anı resimlemek. Yani özel gereksinimli bireye bir şeyi dokunarak, çizerek, yazarak, resimleyerek anlatmak. Bu nasıl ilerleyen videolarımızda bunları göreceğiz. Özellikle özel gereksinimli çocuklarda öğrenmenin ne kadar zor olduğunu, ne kadar çok sabır gerektirdiğini, süreklilik ve devamlılık gerektirmesi gerektiğini, bunun için ailelerin ve çocukların sabrının tükendiğini, normal çocuklar gibi öğrenemedikleri gerçeğinden çıkarak kendi deneyimlediğimiz bu öğrenme yöntemini sizlere de öğretmeye çalışacağız.
Ve en son olarak en büyük amacımız bu çocuklarda okuma yazma çalışması çok zor. Özellikle mental retardasyon, zekasında ileri ve ağır geriliği olan ve öğrenme sorunu olan çocuklarda cümle yöntemi ile biz bu sene başladık, ilerledik resimle, görerek, tekrarlayarak. Sadece Mustafa gibi serebral palsili çocuklar değil, otizm, Down sendromu, mental retardasyon ve daha birçok özel gereksinim olan çocuklarda bu yöntemin başarılı olduğu kanıtlanmış. İlerleyen zamanlarda bunlarla ilgili de bilgi vereceğim. Bu kanalda bizi en çok mutlu eden şey YouTube'a baktığımızda özel gereksinimli çocuklarla ilgili çok dar, çok az deneyimler var. Genelde bu çocukların şikayetleri, bu çocukların tedavi edilemediği, bu çocukların hiçbir şey öğrenemeyeceği yönünde ailelerin şikayetleri var. Ama gerek eğitimciler, gerekse özel eğitim alanındaki çalışmalar bizim çocuklarla ilgili videoların ne kadar kısıtlı olduğunu, az olduğunu gösteriyor. Biz bir aile olarak bunu uzun zamandır, 9 senedir yaşıyoruz ve artık paylaşmamız gerektiğine karar verdik. Hem Instagram'da hem de YouTube'da Mustafa'yı ben zaten paylaşıyorum. Ne yapacağız? Mesela biz aslında Kütahyalıyız. Kütahya'daki evimize gideceğiz. Oradaki tabiatı, doğayı da size göstereceğiz. Biz Mustafa'yla yaşantımızda hiçbir zaman Mustafa'yı yanımızdan ayırmadık. Nereye gidersek oraya götürmeye çalıştık. Büyümesiyle birlikte fiziksel sıkıntıları artmış olsa da Mustafa gezdirmek, onun yaşantısını kolaylaştırmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Sen
Mustafa'yı bugün tanıştırmak istedim size. Kendimi de tanıştırmak istedim. Ana merkezimiz özel gereksinimli çocuklar ve Mustafa olacak. Ben burada her anne ve baba ve eğitimci gibi çocuklarımıza yardımcı olan kişi olma özelliğini göstereceğim. Bu kanalda sadece kanalı yöneten kişi olacağım ama bu kanalın özeli
Mustafa. Mustafa de yazayan.
evet, özel çocuk Mustafa kanalı ve Mustafa gibi çocuklara atfetmek istiyorum.
Karnın.
İnşallah çok büyürüz, çok takipçimiz olur. Ve bu YouTube kanalında öğrendiğimiz şeyleri birbirimizle paylaşırız ve bu YouTube kanalında elde edilen her güzellik gene bu çocuklar için hem zaman hem para hem de her türlü amaç için harcanır. Benim temel amacım bu. Kendimden bahsetmek gerekirse ben de eşim de sağlıkçıyız ama Mustafa doğduktan sonra ne kadar cahil olduğumuzu, ne kadar bu konuda çaresiz ve aciz olduğumuzu gördük ve şehir değiştirdik. Kütahya'dan Ankara'ya geldik. Bu süreçte hem maddi hem manevi sıkıntılar yaşadık ama sonrasında Mustafa'nın hiçbir şey yapamayacakken şu anda birçok şey yapabildiğini gördük. Evet, fizik tedavisi konusunda çok başarılı olamadık. Çünkü Mustafa'da genel bir denge sorunu olduğu için tek başına yürütemedik. Sol bacağındaki kasılması çok fazla. İleride ameliyat olur mu bilmiyoruz. Birçok doktora göre olmasın çok faydası olmaz deniyor.
Bilmiyoruz yani. Sonuç olarak özel gereksinimli çocukların eğitimi, öğrenmesi sürecinde öğrendiğimiz şeyleri sizinle paylaşmak için bu kanalı oluşturduk. Bizi takip edin, bizsiz kalmayın. İyi günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bye.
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 Öptüm.
Ötüm.